Merhabalar, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda bir bıçak bileme düzeneğinin en baştan en sona kadar nasıl kurulduğunu izleyeceğiz. Benim için de güzel bir gün çünkü bıçak bileme işini bir süredir hayata geçirmek istiyordum. Bunun için malzemeyi tedarik ettik ve motorlarımızı atölyemize getirdik. Ve hatta videoya da kutu açılışıyla başlayıp tezgahın ayağından en üst kısmına kadar yapımını anlatan bir video olacak. Buyurun başlayalım. Bu malzemeleri temin etmek ve bir ustamla tanışmak için buradan bir İstanbul'a yolculuk yapıp geri geldik. Çok değerli ustamız Zeki Aksel, alta linkini de bırakacağım. Onunla el sıkışma şerefine ulaştım ve makine olsun, makinenin parçaları olsun bize bu konuda çok çok yardımcı olsun. Allah razı olsun diyorum. Buradan kendisine selam olsun. Öncelikli olarak kutuyu açarak işe başlıyorum. Kutu güzel bir ambalajda geldiğini düşünüyorum ben. İçinden kullanma kitapçığı çıkıyor. Makineyi kaldıralım. Makine evet, epey ağır. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilo bir ağırlığı var. Naylonlarını sökeyim. Kablosunu da açalım. Kısaca makineden bir bahsedelim. Daha sonra biraz daha detaylandıracağız da işi. Öncelikle Zeki Usta'nın tavsiyesine göre aldım arkadaşlar. Makine üç H P gücünde, yani üç beygir gücünde. Üstündeki etikette dakikada üç bin devir yaptığını yazıyor. Dikkatimi çeken etiket, makinenin üzerinde gözlük kullanın ki böyle olması lazım. Biz hatta maske kullanacağız çalışırken. Hani başta gözlük takacağım ama kendime de bir yüz maskesi alacağım. Makineyi sipariş ederken bana dönüş yönünü sordular arkadaşlar. Ne istiyorsun diye. Dönüş yönünü kendime doğru mu istiyorum yoksa ileriye doğru mu? Yani bana karşı mı dönsün diye soruldu. Şimdi ben bu makinalarda bıçak bileme işi yapacağım için makinenin bana doğru değil öbür tarafa doğru dönmesi gerektiğinden dolayı siparişi bu şekilde geçtik. Mil çapı için de alırken bir soru soruldu. O da şuydu. Mil çapını yirmi beş milimetre mi istiyorsun yoksa otuz milimetre mi istiyorsun? otuz milimetreyi önerdiler. otuz milimetre şundan dolayı, yani e, mukavemeti daha fazla olacağından dolayı e, otuz milimetre oldu. Başlangıçta siparişi o şekilde geçtik. Hani rica üstüne oldu, bilmiyorum hani yapılır yapılmaz sonrasında. Ben siparişi geçtikten sonra otuz milimetreden vazgeçmek istediğimi, yirmi beş milimetreye dönmek istediğimi söyledim. Sağ olsun ustamız şöyle yardımcı oldu. Şu çalışma alanını tornadan geçirdiler. Herhalde tekrardan bir diş çekildi. Çalışma alanımı yirmi beş milimetreye düşürmüş oldular. Bu makine için ama bu hani başka türlü yapılır yapılmaz bilmiyorum. Normalde mil çapı otuz milimetre ya da yirmi beş milimetre olarak satılıyor arkadaşlar. Şimdi benim normalde kullandığım taşlar hep bize doğru dönüyordu.
Onların mantığı da şudur. Sağ taraf normal diştir. Sol taraf ise ters diştir arkadaşlar. Yani bu makine çalışırken disklerin gevşememesi, yani somunların gevşememesi için e, yapılmış bir sistemdir, standarttır. Bunun dönüş yönünü ters istediğimiz için burada sağ taraf ters diş yapılmış. Sol taraf ise normal diş arkadaşlar. Hani bu da adamların işlerinde ne kadar tecrübeli olduğunu gösteren ilk işaretlerden birisi. Tezgahımı yaptıktan sonra bunların altına tabii ki bir papuç koyup e, masaya sabitleyeceğim. Önce bir makinenin sesini duymak için altına bir karton koyayım ve çalıştıralım makinemizi. Şimdi ilk çalıştırmayı yapacağım için hemen bir öncelikle açıp kapatacağım arkadaşlar. Tek yapacağım iş olacak. Şimdi daha uzun süreli bir çalıştıralım. Evet, şu an üstünde herhangi bir balans olmadığı için titreşim neredeyse sıfıra yakın. Başlangıç olarak evet, çok güzel, çok hoşuma gitti. Alt tarafa doğru inelim. Evet, burada makineyi çalıştırıp durdurduğumuz bir düğme var. Onun dışında alt tarafa sabitlememiz için dört tane delik bırakmışlar. Dediğim gibi makinenin altına titreşimi azaltmak adına bir papuç koyacağım ve bunu tezgahıma da uygulayacağım aynı şekilde. Ben şunu da yapmış oldum. Bir tarafına e, altmışlık, bir tarafına seksenlik ya da seksen yüz kum gibi bir zımpara bağlayacağım. Arkasından çizikleri ve kılağını düşürmek için de e, bir sistemimiz olması lazım. Bunun için şunu yapabilirdik baştan. Yani bir diskleri söküp tekrardan yerine takabilirdik. Ama dedik bir işe bulaşıyoruz. Hani bu işi daha hızlı, daha profesyonel yapabilmek adına. Evet, ben ikinci bir motor daha satın aldım. Aynı şekilde arkadaşlar ikisi de üç beygir. Bu şekilde bileme işini hem daha hızlı yapmış olacağız hem de daha profesyonel bir şekilde yapmış olacağız. Şimdi motor kısmını burada bitirelim. Geçelim disk kısmına. Makineyi almadan önce beni en tedirgin eden şeylerden birisi bu göbek çaplarıydı. Sanıyorum en zorlanacağımız kısım da burası. Şimdi şundan örnek verelim. Bunun göbek çapı üç nokta üç, otuz üç milim çapında. Mil çapı üç santimde olsaydı, iki buçukta olsaydı bizim bunun içine bir tane burç yaptırmamız gerekecek. Yani üç, otuz üç milimden benim çalışacağım yirmi beş milimetreye düşmek için içine bir yüzük yaptırmamız gerekiyor ve bu noktada da tornacıyla bir iş yapmamız gerekiyor. Bunlar farklı farklı çıkabiliyor. Şu keçe yirmi beş milimetre, bu da yirmi beş milimetre.
Bunu e, Zeki Usta sağ olsun yirmi beş ya da otuzluk nasıl istiyorsak o şekilde yardımcı oldu. Şu zımparalarda ise şöyle kabaca söyleyeyim yetmiş beş milimetre arkadaşlar. Bunun içinde ilk sipariştir. Bir yanlış, bana ait olan bir hata. Yani ben sonradan yirmi beş milimetreye düşürdüğüm için Zeki Usta gene o konuda da yardımcı olmuştu. Ee, içine bir flanş yapılıyor arkadaşlar karşılıklı. Onu da videoya ekleriz. Kargoyla yollayacak bize. Yani bunun çapını da aynı şekilde karşılıklı iki flanşla işte yetmiş beş milimetreden yirmi beş milimetrede döner hale getireceğiz. Yani velhasıl kelam, bunun için bir tornacıyla çalışmak durumunda kalacaksınız. Ee, kaldık da ama en azından Zeki Usta sağ olsun şu flanşlar konusunda yardımcı oldu bize. Büyük bir işten de kurtarmış oldu. Evet, iç çaplarla da ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Evet, şu an üstünde takılı olan aparatlar eski makinamız, yeni bir deneme bileme işi yapalım. Tabii ki şimdi masama montajlı değil. Dediğim gibi yeni bir tezgah yapacağım. Bu tamamen deneme amaçlı. Yoksa şuraya bir siper gelecek falan. Yani makinamız sabit değil şu an için. Şunu evde bırakmıştım. Bunu da arkadaşlar Zeki Usta yardımcı oldu. Bakın bunun üstünde kesici cila yazıyor arkadaşlar. Ee, ben dikkat etmemiştim. İşte bilinçli tüketici ayrı bir şey oluyor. Öğrenmiş olduk. Bunda yazan şey sonlandırma. Yani e, kılağını alırken ustamız şunu demişti. Kılağını düşürmede bu macun daha faydalı olacaktır demişti. Evet, şimdi bunları bir kenara koyalım. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, şöyle süngeri zor kesen, yani kuvvet isteyen bir bıçağımız var şu an elimde. Denemeyi bununla yapacağım. Denemeye başlamadan önce de bıçağı biraz daha şöyle körelteyim. Evet, şimdi bakın iyice kesemez durumda. Gözlüğümüzü takalım ve başlayalım. Önce makineyi çalıştırın. Makinede bir oynama var mı yok mu onu da görelim. Evet, hafif oynayabilir ama iyi. İlk ihtiyaç duyacağım şey su. Çok bariz belli.
Evet, önünde kılağı oluştu. Şimdi hani e, makineyi ilk defa kullanıyorum. Muhtemelen biraz fazla girmiş olabilirim. Kısa bir süre içerisinde çözeriz onu da. Kılağının oluştuğunu görüyorum. Kılağı dökme işlemini de yapalım. Macunumuzla başlayalım bir sürerek. Evet, bakalım ne oldu? Tırnak testine. Evet, hemen tuttu. Evet. Şu an için çok beğendiğimi söyleyebilirim net bir şekilde. Bunları hep bu makinede de yapmak istiyordum. Kıl testine de bakalım arkadaşlar. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, kıl testinden de geçti ve eski düzenekle geçti bir de. Yani yenisi ne yapacak bilmiyorum, bakalım. Ben de merakla bekliyorum. Flanşları, burçları hallettiğimiz zaman yeni düzenekle de deneyeceğiz. İlk yaptığımız bıçakla bir de domates testi yapalım. Bunu hatta yakından çekelim. Evet, çok beğendim arkadaşlar. Çok başarılı buldum. Ustamıza tekrardan teşekkürler. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Domates kesmek kolay bir şey değil. Süngeri çekmediysem bir çekmek için.
Yağ gibi iniyor arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten şu anda çok mutlu oldum. Makineyi aşırı derecede beğendim arkadaşlar. Ee, buna da hep özenmişimdir, yapmak istiyordum. Kağıt testinizde müsaadenizle yapayım. Çok eğlenceli. Son parça. <laughs> Evet, bunu da yapmış olduk. Evet, özetle ne yapmış olduk? Makineyi tanımış olduk bu videoda arkadaşlar. Ee, kutu açılımını yaptık. Makinenin aparatlarından bahsettik. Örnek bir bileme yaptık. Bundan sonraki işlem ne? Benim tezgahlarım normalde doksan santimetre. Ama şunun da tezgahtan olan yüksekliği otuz santimetre. Yani el mesafesi aşağı yukarı yüz yirmi santimde çalışmış oldum. Bunun için yapacağım tezgahı düşüreceğim arkadaşlar. Ben doksan santim seviyesinde, e, çalışmayı seviyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Hani doğru da olabilir, yanlış da olabilir. İstanbul'daki ustamız da tezgahını göstermişti. Ee, onun yaptığı tarzda bir şey yapmaya çalışacağız ama o demirden yapmış tezgahını. Biz ahşaptan yapacağız. Bakalım deneyip göreceğiz ne çıkacak sonuç. Onu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Yani bir sonraki video tezgahlar hakkında olacak. Alta linkini bırakacağım. Kayseri'deki Atölyem Y D R kanalına da çok teşekkür ediyorum. Hani Zeki Usta'dan bahsettik ama ondan bahsetmeden de geçemeyeceğim. Yüksel Usta'nın da yardımı çok çok fazla dokundu. Ona da tekrardan teşekkürler. Zeki Usta'ya da tekrardan çok teşekkürler. Eski düzenekte bileme işlemini çok başarılı buldum. Hani yeni düzeneği yaptığımızda onu da deneyeceğiz, onu da izlersiniz. Oradan nasıl bir sonuç çıkacak? Yani muhtemelen daha da iyi bir sonuç çıkacak diye bekliyorum. Ben de sabırsızlıkla parçaların yapımını bekliyorum arkadaşlar. Beğenin, abone olun, yorum yazın. Bunlar klasik arkadaşlar. Bu adamın yaptığı video hoşunuza gittiyse bunu yapın. Abone olun, lütfen yorum yazın. Genelde hoşumuza gitmeyen şeyleri eleştiri amaçlı yorumları kullanıyoruz. Ama maalesef YouTube bir içerik üreticinin yukarıya doğru yükselmesi için yorumlara da bakıyor. Bu yüzden hani hatalı anlatanlar da var. Bilerek hata yapıyorlar ki yorum yazılsın diye. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz yazın altına. Üşenmeyin, iki kelimeden bir şey çıkmaz. Karalamak kolay ama tebrik etmek zordur. Ha şunu demeye çalışmıyorum. Bıçak bu şekilde bilenir, şöyle bileceğiz, bunu yapacağız değil. Tabii ki farklı farklı metotlar olacak. Yani benim bu düzeneği kurmamdaki amaç karşı taraftan gelen müşteri hızlı bir şekilde işini bitirebilmek için güçlü motor aldım. Seri bir şekilde çalışabilmek için ve karşı tarafı memnun edebilmek için. Yoksa hani bundan çok daha üst düzey bilemeler yok mu? Var, tabii ki var. Elde bileme yaparsın, açılı bileme yaparsın, deli gibi işçilik harcarsın.
Ama hani uygun fiyata hızlı bir şekilde iş çıkartabilmek için de ben bu sistemi tercih ettim. Yoksa bununla yapılacak illa ya da hani daha önceden izlediyseniz makas videolarında da hani benim yaptığım şeyi de yapın, başka türlü olmaz gibi bir iddiamız yok. Kesinlikle yani birbirinden farklı çok çok yöntemler var. Bizim tercihimiz bundan yana oldu, sadece onu bilin. Ve başarılı olacağını da düşünüyorum. İstanbul'a gittiğimde ustanın makinesini kullandığımda biraz korkmuştum ama burada biraz daha güvenim yerine geldi. Ha, bu bizi hataya düşürmemeli. Sonuçta her elimizi uzattığımızda makineye de bir kaza riskinin olabileceğini düşünmemiz lazım. Ahşap videolarında olduğu gibi burada da söyleyeyim. Bu tip makinalarla çalışırken kafanız dalgınken bir arkadaşınızla eşinizle kavga ettiyseniz veya kesinlikle hani alkollüyken falan bu makinaları arkadaşlar kullanmayın. Çok ciddi yaralanmalara sebebiyet verebilirsiniz. Hani bugün biraz daha güven çalıştım. Bu güven de bana gaz vermemeli yani. Ha tamam bu işi öğreniyoruz falan gibi olmaması lazım. Her zaman dikkatli olmak lazım. Bu kutu açılım işte aparatları bir tane örnek bilememiz birinci videosunu arkadaşlar. İkinci videoda tezgahı gösterelim. Üçüncü videoda da kısmet olursa aparatlarımızı taktıktan sonraki haliyle bir bileme yapıp tabii makineler de dükkanımıza gidecek. Dükkanda çekelim üçüncü videoyu diyorum. Videoyu beğendiyseniz gerçekten yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.